Koş hadi, koş hadi, koş.
Koş özgürce ormanda.
Koş, koş Doru, hadi koş.
Yelen uçuşsun rüzgarda.
Koş hadi, koş hadi, koş.
Doru gidiyor dört nala.
Koş, koş Doru, hadi koş.
Karatay hemen yanında.
Hadi koş, hadi koş, hadi koş.
Peşinden ayrılmaz sürünün.
Koş Doru, koş Doru, koş.
Her gün yeni bir macera. Doru başlıyor.
Gidip Alaca'nın orada olmadığından emin olmalıyım.
Bir insan alacayı yakalamaya çalışıyor.
Ben buradayken bunu biraz zor yapar. Alaca, merak etme, seni kurtaracağız.
Kardeşimizi rahat bırak küçük insan.
Ha?
Durun! Siz ne yapıyorsunuz?
Hı?
Demirkır. Neyse ki iyisin. Ne oldu? Alaca o evde miymiş?
Hayır, orada değildi. Aslında evde şu anda hiç kimse yok.
Demek ki Alaca hala ormanın içinde bir yerlerde.
Umarım çocuklar ona ulaşmışlardır.
Herkes nerede böyle? Saatlerdir vadide tek başıma dolanıp duruyorum.
Şşt! Çenebaz! Şşt! Buradayım, burada.
Muhtar.
Sana çok önemli bir şey söyleyeyim mi?
Olur.
Uçmaya çok yaklaştım.
<clears throat> Nasıl?
Bununla, ama biraz yardımına ihtiyacım var.
Nasıl?
Üç deyince. Bir, iki, üç.
Uçtun muhtar. Uçtun. Gerçi kısa zamanda yere çakıldın. Ama bunu saymazsak uçtun diyebiliriz. Diyebilir miyiz? Deriz sanki. <laughs> Hı? Muhtar? Sen iyi misin?
Hadi bir daha. Bir daha.
Size soruyorum. Ne yaptığınızı sanıyordunuz?
Hmm, e, se, se, seni kurtarıyorduk.
Şu küçük insandan.
Gerçi pek zarar verecek bir hali de yok ama.
O benim arkadaşım. Daha yeni tanıştık ama birbirimizi hemen sevdik. <laughs>
Merhaba. Sanırım hepiniz aynı sürüdensiniz.
Aslında çok şirin görünüyor.
Hmm. Hı? Hmm. Haklısın Karatay. Belki biz de yaklaşmayı denemeliyiz.
Tanıştığımıza çok sevindim. Benim adım Ilgın.
<laughs> Hı?
Kaçın!
Ha?
Geliyorlar.
Hı? Ee, neler oluyor Çenebaz?
Muhtar ormanda uçurgaç diye bir şey bulmuş. <clears throat> Bana da dedi ki bunun sayesinde uçabiliyorum. <clears throat> Ben de dedim ki...
Çenebaz, sonucu anlat.
Ormana uçurgacı denemeye gitmiştik ama çiftlik sahipleri bizi görüp peşimize takıldı.
<clears throat> Evet, çiftlik sahipleri peşimize takıldı. <clears throat> Bizi yakalamak istiyorlar. <laughs> Burada da minik bir çiftlik sahibi varmış. Yakalanmışız bile. Senin minik de bir çiftliğin vardır. Bizi oraya mı götüreceksin? <clears throat> Peki ya sığmazsak?
Hı.
Ah, Çenebaz, lütfen sakin ol.
Ve biraz da sessiz.
Ay, çiftlik sahipleri yaklaşıyor.
Ne yapacağız?
Hepimiz farklı yönlere kaçalım. Böylece kafaları karışır.
Olmaz. En yavaşın peşine düşeceklerdir. Alacayı tehlikeye atamayız.
Hı hı. Haklısın. Ama hep birlikte hareket edersek de izimizi kaybettiremeyiz.
<laughs>
Bir karar verin artık. İyice yaklaştılar.
Sanırım saklanmanıza yardım edebilirim.
He? Biraz yana kayar mısınız?
Ben de sıkıştım burada.
Şşş. Sessiz olun. Geliyorlar.
Hey küçük kız. Buradan geçen bir at gördün mü?
Ya da birden fazla at.
Ee, e, e, şeye baktınız mı?
Orası vadiye gidiyor.
Şu, şu tarafa. Değil. Bu tarafa bakmış mıydınız?
Hı? Sizi uyanıklar. Ha. Oraya bakmayacağımızı düşünerek çiftliğe doğru gitmiş olmalılar. Nuri, Hulusi, döndürün kamyonu. Onları gafil avlayacağız.
Tamam, tamam patron. patron.
Bunun işe yaradığına inanamıyorum.
Senin sayende kurtulduk küçük kız. Çok teşekkürler.
Galiba bunlar da sana ait. Şşt. Hadi.
Ay, seni çok özleyeceğim.
Uçurtmam. Bu da arkadaşımın bizde unuttuğu kamyoneti. Onları bulmuşsunuz.
Sanırım yeni bir arkadaşımız oldu Doru.
O zaman yeni arkadaşımız için üç defa...
<laughs> Ben artık eve gitmeliyim. Umarım sizleri yeniden görebilirim.
Bundan hiç şüphen olmasın.
Arkadaşlar, biz Ilgın'a evine kadar eşlik edelim. Sizinle vadide buluşuruz.
Tamam, dikkatli olun.
Yaşasın, biraz daha birlikteyiz.
<laughs> Hadi bakalım. Akşam olmadan seni evine götürelim.
Biliyor musun Kırat? İnanması çok güç ama o orman evine gittiğimde kendimi güvende ve huzurlu hissettim.
Hı. Hislerinde haklıymışsın Demirkır.
Ha? Bundan nasıl emin olabiliyorsun?
Şuraya bak. Bizimkiler o evde yaşayan biriyle tanışmışlar bile.
Alaca. Neyse ki iyisin.
Çok iyiyim Demirkır. Üstelik yeni bir arkadaşım bile oldu.
Size dikkatli olmanız konusunda ne demiştim? Özellikle de insanlar konusunda.
Hmm, Ilgın çok farklı. Çiftlik sahiplerinden saklanmamıza bile yardım etti.
Hadi ama Demirkır. Daha az önce o evde neler hissettiğini anlatıyordun.
Evet ama yine de... Ha?
Merhaba.
Bu tatlı ufaklıktan kime zarar gelebilir ki?
Ilgın!
Neredesin kızım?
Artık gitmem gerek. Hoşça kalın.
Güle güle.
Güle güle.
Ilgın! Ilgın!
Geliyorum.
Biz de vadiye dönsek iyi olur.
Onu bir daha görebilirim değil mi Demirkır?
Bu çok tehlikeli olur.
Demirkır.
Tamam. Bunu düşüneceğim.
Yaşasın!
Yaşasın.
Yaşasın!
Düşüneceğim dedim. Olur demedim.
Olsun. Yine de yaşasın.
Ah, sizinle ne yapacağım ben?